Yeni bir, bir videoda daha birlikteyiz. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. İkindi namazıyla birlikte yeniden Mescid-i Nebi'ye ulaştık. Kumluk bölgesinde kılmaya özen gösteriyorum. Yine oradayım. Hem buradan Resulullah'ı da selamlamak kolay oluyor. Selamlamalar akşamla yatsı arası açık. Yatsıdan sonra açık. Yine ikindiden sonra da açık. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Nebiyallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya men şerrefehullah. Es-salatu vesselamu aleyke ya hayra halqillah. Es-salatu vesselamu aleyke ya nura arşillah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evvelin vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Rabbim Peygamber Efendimizin şefaatlerini üzerimizden eksik eylemesin. Hastalarımıza şifa, dertlerimize devalar ihsan eylesin. Hastanelerde, evlerde, ayakta tedavi gören tüm kardeşlerimize Rabbim Şafi ismiyle şifa eylesin, sıkıntılarına derman olsun. Onları ailelerine bağışlasın, çektikleri sıkıntıları günahlarına kefaret eylesin. Borçlu kardeşlerimize Rabbim acilen edalar ihsan eylesin. Borçların ödenmeleri noktasında onlara kolaylıklar ihsan eylesin. Rabbim işleri olan kardeşlerimize de hayırlı, bereketli işler nasip etsin. Cümlemize helal rızıklar ihsan eylesin. Bol ve genişler rızıklar ihsan eylesin. Bize verdiği her türlü nimetin hayırlısını versin. Hayırları fetheyleyip şerleri defeylesin. Aile hayatlarımıza huzur, saadet ihsan eylesin. Geçim noktasında kolaylıklar ihsan eylesin. Geçim sıkıntısı çeken hem aile yönünden hem ekonomik yönden sıkıntı çeken kardeşlerimize Rabbim aile huzuru, aile saadeti versin. Ailelerin bağlarının güçlenmesi noktasında Rabbim onlara güç, kuvvet ihsan eylesin. Aile yuvalarının birlik, beraberlik içerisinde bir ömür boyu devam etmesi için Rabbim onlara kolaylıklar ihsan eylesin. Sıkıntılarına derman olsun. Çocukları hatırına Rabbim ailelerinin mutluluğunu, huzurunu onların üzerinden esirgemesin.
Sıkıntı içerisinde olan kardeşlerimiz var. Bolca dua talebinde bulunuyorlar. Rabbim tüm sıkıntılarınıza derman olsun. Önümüzdeki engelleri kaldırsın. İnşallah en kısa zamanda hepinizi ailelerinizle birlikte Rabbim bu mekanlarda misafir eylesin. Huzuruna erdirdiği, saadete erdirdiği, günahlarını bağışladığı kullar zümresine hepimizi dahil eylesin. Peygamber Efendimizin Livaül Hamd sancağı altında Havz-ı Kebir'in etrafında topladığı, bir araya getirdiği kullar zümresine hepimizi dahil eylesin. Karşıdaki görüntülerde de var. Mescid-i Haram İdaresi iftar paketlerini sofra sahiplerine yavaş yavaş teslim etmeye başlamış. Sofra sahiplerinin olduğu mekanlara kadar bu paketler taşınıyormuş. Daha sonra sofra sahipleri kendi e, sofralarını kuracakları alanlarda yardımcıları vasıtasıyla iftariyelikleri dağıtıyorlar. Sofralarını yavaş yavaş ikindiden sonra kurmaya başlıyorlar. Hepsinde evlerinden yine çay ve kahvelerini getirerek iftar sonrası ve iftar anında ikramlarını ümmeti Muhammed'den esirgemiyorlar. Rabbim bu vesileyle bu kardeşlerimizin yapmış olduğu yardımları dergâh izzetinde kabul buyursun. Onlara bol ve helal rızıklar ihsan eylesin. Rabbim hepimize, cümlemize karınca kararınca, gücü yettiğince hayır ve hasenatta bulunmayı nasip eylesin. Bizler için hayırları fetheyleyip şerleri defeylesin. Rabbim razı olduğu kullar cümlesine, Ramazan hürmetine bizlere de dahil eylesin. Duaların geri çevrilmediği bu mekanlarda bizim dualarımıza da kabul edilen dualar içerisine ilhak eylesin inşallah Teala. Biz Rabbimizden razıyız. Rabbim de bizlerden razı olsun. Razıyım dediği kullar arasında inşallah bizler de yer alalım. İkindi sonrası iftar çadırları kurulurken tekrar görüntülerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Rabbim cümlemizden razı olsun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.
La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Allahümme barik ve salli ala seyyidina Muhammedin ve seyyidina fadile ve derece rafa'tu makamen mahmuden ellezî vaadte inneke la tuhliful mi'ad.